Arkadaşlar, İvrindi Gençlik Merkezi olarak bugün Türkçe dersimize, online Türkçe dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün yazım kurallarını işleyeceğiz sizlerle. LGS, YGS ve KPSS sınavlarında oldukça fazla soru gelebilir bu konuda. Şöyle şu şekilde tahtaya yazım kuralları ile ilgili notları aldık. Bunlarla ilgili açıklamalara başlayalım. Şimdi daima bitişik yazılanlar ve daima ayrı yazılanlarla ilgili pek çok karışık soru gelebiliyor. Aşağıdakilerden hangisi daima bitişik yazılır ya da numaralandırarak sözcükleri veriyor 1, 2, 3, 4, 5 olarak. Bunlardan hangisi yanlış yazılmıştır ya da cümlenin hangisinde yazım yanlışı vardır diye sorular gelebiliyor. Şimdi daima bitişik yazılanlar önemli. Birçok, birkaç, biraz, hiçbir ve herhangi, bunlar daima bitişik yazılan kelimelerimiz. Bunlarda dikkat et, yani bunlar sonuç itibariyle daima bitişik yazıldığı için hani kullanıma da zaten ayırınca bir sıkıntı görülebiliyor. Ayrı yazılanlar pek çok, pek az, her gün, her an, her bir, her zaman, bir gün, bir ara, bir an, hiç kimse. Burada en çok çıkanlardan biri hiç kimsedir. Hiç kimseye genelde bitişik verirler ama her zaman ayrı yazılır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Pekle başlayanlar da genelde ayrı yazılıyor. Herle de başlayanlar herhangi dışında hepsi ayrı yazılıyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada bir takım ve birebir kelimelerimiz var sıkıntılı sorularda. Bir takım hem ayrı hem de bitişik yazılabiliyor. Şimdi nasıl bitişik yazılır, nasıl ayrı yazılır? Şimdi bir takım bazı anlamına geliyorsa bitişik yazılıyor. Sayı anlamına gelirse de ayrı yazılıyor. Bunu nasıl ayırıyoruz? Örneklerde görebiliriz. Bir takım sorunlar yaşadık örneğin. Bunu yerine bazı kelimesini kullandığımızda bazı sorunlar yaşadık. Cümlenin anlamı bozulmadığı için demek ki burada bir takım sözcüğü bazı anlamına geliyor ve bitişik yazılıyor. Sayı anlamına geldiğinde de bir takım kesinlikle ayrı yazılıyor arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyoruz. Örneğin bu mağazadan bir takım sayı aldım. Bir takım aldım pardon. Bu mağazadan bir takım aldım. Ayrı görüyorsunuz ki. Burada sayı iki takım da olabilirdi, üç takım da olabilirdi. Buna dikkat ediyoruz. Sayı anlamı belirtiyorsa bir takım kesinlikle ayrı yazılıyor. Özellikle bir takım ve birebir sözcükleri karıştığı için genelde sorular buradan geliyor. Şimdi bire bire bakıyoruz. Birebir bitişik yazıldığı nokta da var, ayrı yazıldığı nokta da var. Bunda karşılıklı anlamına gelirse ayrı yazılıyor.
İyi, etkili anlamına gelirse bitişik yazılıyor. Bunun örneklerine geçelim hemen. Bu konuyu onunla birebir görüşeceğim. Burada gördüğünüz gibi ayrı. Birebirin altında karşılıklı anlamı var. Yani onunla karşılıklı görüşeceğim. Yerine onunla da koyabilirsiniz. İşte onunla karşılıklı kelimesini koyduğunuzda cümlenin anlamı bozulmuyorsa demek ki bu ayrı. Çünkü karşılıklı anlamına gelir. Bu ilaç hastalığıma birebir geldi. Buradaki birebir sözcüğü, yani bu ilaç hastalığıma iyi geldi, etkili geldi gibi anlama gelirse bu bitişik oluyor. Buna çok dikkat ediyoruz. Yani burada bir takım, birebir ve şu daima bitişik yazılan sözcükler genelde soruların belirleyici özellikleri bunlar oluyor. Şey sözcüğü, bu da çok kullanılıyor. Daima ayrı yazılıyor. Yani kendinden önce gelen hangi kelime olursa olsun şey sözcüğünü ayrı yazmak zorundayız. Özellikle kullanılan her şey sözcüğü geliyor. Birçok soruda bunu birleşik yazıyorlar. Ve aşağıdakilerden hangisinde yazım yanlışı yoktur ya da vardır gibi soru geliyor. Her şey sanki böyle dilimize bir anda çıktığı için hani bitişikmiş gibi gelebilir. Ama şey gördüğünüz, şey sözcüğünü gördüğünüz her yerde ayrı yazılması gerektiğini biliyorsunuz ve bunu kesinlikle yazım yanlışına giriyor. Her şey, bir şey, hiçbir şey, herhangi bir şey. Bunlara dikkat ediyoruz. Mesela burada herhangi bir şey, buradaki bir şey de sanki birleşikmiş gibi gösterilebilir ama şey daima kendinden önce gelen sözcükten ayrı yazılıyor. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek verebilir misiniz? Yani birkaç cümle içerisinde kullanabilir miyiz arkadaşlar? Mesela bir takım sorunlar değil de başka bir örnek verelim buna.
Bir takım kurallar.
Tabii ki bir takım kurallar. Bir takım kurallar da aynı şekilde. Yani bazı kurallar. Bazı anlamına geldiği için birleşik.
Evet.
Ne olabilir? İşte Süper Lig'de 18 takım var ya da bunlardan işte nasıl olabilir? Sayı anlamına nasıl getirebiliriz bunu? Bunlardan bir takım birinci oldu örneğin. Sonuçta bir takım burada sayı belirtiyor. O yüzden ayrı yazılması gerekiyor. D'nin yazımına geçersek arkadaşlar, D biliyorsunuz bitişik de yazılabiliyor, ayrı da yazılabiliyor. Ek olan D her zaman bitişik, bağlaç olan D ayrı yazılıyor. Burada sadece buna bakıyoruz. Yani cümleden çıkarılırsa D'da anlam bozulmuyorsa ayrı yazılıyor. Anlam bozuluyorsa bitişik yazılıyor. Şöyle, seni hiç de sevmiyormuş. Şimdi buradakinin birleşik de yazılabilirdi bu göstermek için. Hiç de sevmiyormuş. Buradan D'yi çıkarırsak seni hiç sevmiyormuş. Yani anlam bozulmuyor aslına bakarsanız. Sadece biraz anlamda daralma oluyor. Demek ki buradaki bağlaç olan D olduğu için ayrı yazılması doğru. Şimdi şu cümleye bakalım. Etrafta bizden başka da kimse yok. Şimdi buradaki D tabii ki sesten dolayı ta'ya dönüşmüş. Etrafta diye ayrı yazmış olsaydık. Etrafta bizden başka kimse yok örneğin. Buradan çıkardığımızda etraf, bunu çıkardık diyelim. Etraf bizden başka da kimse yok. Saçma bir anlama geldiği için demek ki bozuluyor anlam. O yüzden bunu bitişik yazmak zorundayız. Etrafta bizden başka da kimse yok. Buradaki da'ya bakalım. Buradaki da'yı da başka da diye bitişik yazabilir miyiz diye. Şimdi başka da kimse yok. Ama buradaki bağlaç olduğu için çıkaralım. Başka kimse yok. Anlam bozulmuyor. Demek ki bu da bir bağlaçtır. O yüzden ayrı yazılıyordur. Şimdi <coughs> sırasıyla ki'nin yazımına geçebiliriz. Cümlede geçen ki ayrı mı yazılır, bitişik mi yazılır? Ki birçok anlamda kullanılıyor biliyorsunuz ki. İşte bağlaç olarak kullanılabiliyor, sıfat fiil olarak kullanılabiliyor, ek olarak kullanılabiliyor. Bunların hangisi olduğuna bakmaya gerek yok yazım kurallarında. Bunun çok basit bir yolu var. Ki'den sonra ler eki getiriyoruz. Ki'den sonra ler eki getirdikten sonra sözcüğe uyuyorsa bitişik, uymuyorsa ayrı yazılır. Bu çok önemli. Sadece buna bakıyoruz yani kısaca. Şimdi bizimki, buradaki ki ayrımı bitişik mi yazılacak? Soruda çıkarsa. Bizimkiler getirdiğimizde bizimkiler çok sevecen. Demek ki anlam bozulmuyorsa bizimkiler olarak bu demek ki bitişik yazılacaktır. Şimdi burada bakalım. Yeter ki beni arasın. Birleşik yazılması için ne deniyorduk? Yeter kiler. Yeter kiler diye saçma bir cümle oluyor. Sözcük oluyor. O yüzden demek ki buradaki ki ayrı yazılması gerekiyor. Buna seninki, benimki gibi birçok örnekleri çoğaltabiliriz. Ki de sadece bu şekilde lerler getirerek diğer sözcükleri yapabiliriz ama burada önemli olan bir şey var. Şimdi bu sanki, oysaki, belki, halbuki, çünkü, eğer ki, madem ki, meğer ki. Buna ler getiremiyoruz. Bunlar kalıplaşmış sözcükler çünkü. Bunlar daima bitişik yazılıyor. Yani sankiler olmuyor ama bunların kuralı, Türkçe'de kuralı daima bitişik yazılan. Yani bunu da genelde son bahçem olarak baş harflerini kodlarsanız işte S'de sanki olduğunu, O'da oysaki olduğunu genelde son bahçem ya da son bahçem ne boş kalır ama oradan bu kodlamayla sınavda rahatlıkla bulabilirsiniz.
Bunlarla ilgili sorusu olan var mı?
Yok.
Şimdi mi'nin yazımına gelelim. Mi birçok anlamda kullanılabilir. Pekiştirme anlamında kullanılabilir. İşte sayı anlamında kullanılabilir. Soru edatı anlamında kullanılabilir. Mi soru edatı olduğunda ya da pekiştirme olduğunda ya da sayı bildirdiğinde her zaman daima ayrı yazılır. Bizimle gelecek misin? Yani buradaki mi gelecek misin bitişik asla yazılmaz. Niye? Çünkü soru anlamı katmıştır buradaki. İşte güzel mi güzel araba. Burada da pekiştirme, yani arabanın çok fazla güzel olduğunu belirtmek için pekiştirme edatı olarak kullanılmış. Burada da daima ayrı. Genelde sorular şu şekilde geliyor. Ma olumsuzluk ekinin daralmış halini bize veriyor ve buradan mi'nin ya ayrı yazılması gerektiğini söylüyorlar. Tabii bu bir çelişki, yanıltıcı bir ifade. Niye bizimle gelmiyor? Şimdi buradaki miyor'u ayırmış soruda. Ama buradaki miyor soru edatı değil buradaki mi. Buradaki mi yani gelmek ve gelmemek. Ma olumsuzluk ekinin daraltılmış hali olduğu için gelmek ya da gelmemekten. O yüzden bu ayrı yazılamaz. Yani buradaki mi soru edatı değil. Bildiğiniz ma olumsuzluk eki kelimeye göre daralmaya uğradığı için mi haline. Yani bunu eski Türkçe'de buna gelmiyor. Yani birçok biliyorsunuz ki yörelerde hala bu şekilde konuşulabiliyor. Gelmiyor, gitmiyor gibi. Ama normal günlük yazım dilinde ve günlük konuşma dilinde artık bu daralmaya uğramış kelimelerden biri. Şimdi son olarak sözcüklerle ilgili olanlarda lerin yazımına geliyoruz. Şimdi ler yazımı genel olarak özel harflerden sonra ya da özel sözcüklerden sonra getirilir. Ve bunları genelde kesme işaretiyle ayırır. Ama ek özel isimden kesme işaretiyle asla ayrılmaz. Buna dikkat ediyoruz. Örneğin şurada bugün Ali kesme işareti lere gideceğiz. Yani özel isimden sonra gelenler kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Ali'lere diye bütün yazılır, bitişik yazılır. Bunu şey olarak da yazabilirdi. Ali'ler E. Bu şekilde de kesme işaretiyle Ali'lerden sonra E'yi kesme işaretiyle ayırabilirdi. Bu da tamamen yanlış bir kullanım. Dediğimiz gibi ler gördüğünüz yerde, yani özel isimden sonra ler geliyorsa isterseniz sonunda birçok ek olsun, hiçbirini ayırmıyorsunuz kesme işaretiyle. Hepsini bütün yazıyorsunuz. Burada da aynı şekilde Türkler kesme işaretiyle in tarihi diye başlamış. Bu da yanlış bir kullanım. Türklerin tarihi. Türk zaten özel bir isimdir. Sonuna ler getirilmiş, Türkler olmuş, çoğulu olmuş. Sonuna da in getirilmiş. Yani bunu Türk'ten sonra da kesme işareti koyup bizi yanıltabilirdi. O yüzden bunlara çok dikkat ediyoruz. <laughs> Genel olarak sözcükle ilgili yazım kuralları bunlar.
Yani bunlarla ilgili ezberlememiz gereken şeyler sadece şu kodladığımız son bahçem olabilir. Bir de zaten anladığınız zaman, cümlenin anlamında, cümle içerisinde kullanıldığı zaman birçok yerde ayrı mı bitişik mi olduğunu siz bunu zamanla görebileceksiniz soru çözdükçe. Bugünkü dersimiz, yazım kuralları dersimiz, online dersimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.